Pollyanna. Altın sarısı saçları ve gülümsemesiyle 10 yaşında bir kız olan Pollyanna etrafına neşe saçıyordu. Ancak ailesini kaybetmişti ve tamamen yalnızdı. Bu yüzden bir yetimhaneye götürüldü. Bu yetimhane onun tek eviydi. Bir süre geçtikten sonra varlıklı teyzesi ona bakmayı kabul etti. Pollyanna yeni evinin bir konuttan ziyade bir malikane olduğunu görünce şaşırdı.
Nancy, kızın eşyalarını çatı katına taşı.
Beni kabul ettiğiniz için teşekkürler.
Evet. Bu durumda başka seçeneğim yokmuş gibi görünüyordu. Şimdi Nancy'yi odana kadar takip et ve sakın kaybolma.
Çok güzel.
Öyle mi oldu?
Evet, tüm alanı içine al. Görüyor musunuz? Bu güzel pencere avluya bakıyor. Teyzem bana evin en güzel odasını verdi.
Olaylara bakmanın bir yolu da bu. Burada teyzenin yolundan uzak durmaya çalışmak dışında yapacak pek bir şey yok. Akşam yemeği tam olarak saat 18'de servis edilecektir. Bir dakika bile geç kalırsanız cezalandırılacaksınız. Bu asik mi?
Evet hanımefendi. Teşekkür ederim hanımefendi. Ne muhteşem bir evim var. Anneciğim ve babacığım, buraya bayılacaksınız.
Saat 18.02 oldu bile. Pollyanna, neredesin? Pollyanna, Pollyanna. Yemek yaklaşık 5 dakika önce başladı. Teyzen seni yakaladığında başın büyük belaya girecek.
Özür dilerim. Zamanın nasıl geçtiğini anlamadım. Burada her şey çok güzel.
Geç kaldınız.
Muhteşem çiçeklere ve bulutlara hayranlıkla bakıyordum. Dışarıda ne kadar güzel bir gün olduğunu fark ettiniz mi?
Umurumda değil. Burada kurallarımız var.
Pollyanna teyzesinin karamsarlığına aldırmadı ve yemeğini yemek için oturdu. Pollyanna her parçayı afiyetle yedi ama teyzesi yemek yiyemeyecek kadar üzgündü. Onu tavan arasındaki odasına götürdü ve içeri kilitledi.
Yarın sabaha kadar burada kal. Doğru görgü kurallarını öğrenmek için zaman ayır.
Teyzesi kapıyı kapattı ve Pollyanna'yı yatağında bıraktı. Pollyanna önce üzgün hissetti.
Oh anneciğim, oh baba, seni çok özledim. Teyze dünyanın ne kadar çok şey verdiğini anlamıyor. O sadece en kötü kısımları görüyor. Keşke bana yardım etmek için burada olsaydın.
Pollyanna gördü ve dışarıya bakmak için yanaştı. Çok güzel bir akşamdı. Pollyanna penceresinden dışarı baktı ve avludaki çiçeklerin üzerinde parlayan dolunayı ve yıldızları gördü.
Vay canına, bu harika. Aynen resimdeki gibi. Tam ihtiyacım olan şey. Teşekkürler anne ve baba. Odama hapsolmuş olsam da gece gökyüzünü takdir edebiliyorum. Aksi takdirde bunu yapamazdım. Teyzeme neşeli olmanın ve hayattaki olumlu şeyleri takdir etmenin sorun olmadığını göstermeye çalışacağım. Nasıl yapacağımı biliyorum. Ona mutluluk oyununu öğreteceğim.
Ertesi sabah Nancy Pollyanna'nın odasını açtıktan sonra ikisi birlikte birkaç erzak almak için köye doğru yürüdüler. Pollyanna çeşitli vitrinlere bakmaktan ve insanlara el sallamaktan keyif alıyordu. Ama özellikle bir kişi onun en çok dikkatini çeken kişiydi. Sokakta durmuş, kaşlarını çatmış ve kimseye bir şey söylememişti. Pollyanna ona doğru yürüdü.
Ben Pollyanna. Senin adın ne?
Bay Pendleton.
Sizinle tanışmak bir zevk. Bay Pendleton. Alışveriş için ne güzel bir gün, değil mi?
Tabii.
Pollyanna, bu adamı rahat bırakalım. Özür dilerim efendim.
Tekrar görüşünceye kadar Bay Pendleton.
Alışverişe devam ettiler. Pollyanna bir oyuncak dükkanının dışında küçük bir çocuk olan Jimmy ile karşılaştı. Jimmy, Pollyanna'ya topuyla oynamasına izin vermeyi teklif etti ve kısa sürede arkadaş oldular. Pollyanna, Nancy ile eve doğru yürürken sokakta küçük bir kedi yavrusuna rastladı. Kimsesiz ve yalnız görünüyordu. O da onu kucağına aldı.
Bu minik kedinin bir eve ihtiyacı olduğunu görebiliyorum.
Pollyanna, teyzenizin bundan hoşlanacağını sanmıyorum.
İhtiyacı olanlara nezaket göstermeliyiz.
Pollyanna eve döndüğünde teyzesine yeni kediyi gösterdi.
Adı Daisy.
Sokak hayvanlarının evimize girmesine izin vermiyoruz. İğrenç.
Ama yalnız ve aç. Onu tavan arasına koyacağım. Böylece pencerenin dışındaki kuşları görebilecek ve güneş ışığının tadını çıkarabilecek. Burada olduğunu fark etmeyeceksin bile.
Nancy her hafta Pollyanna ile birlikte köye alışverişe giderdi. Jimmy ile mümkün olduğunca sık oynadı ve ikisi çok yakın arkadaş oldular. Pollyanna ilk olarak Jimmy'ye sevinç oyununu tanıttı.
Memnuniyet oyunu basittir. Neye üzülüyorsun? Annem bu hafta her akşam aynı yemeği hazırladı. Yeni bir şey deneyemeyeceğimiz için üzgünüm. İşte nasıl oynanacağı. Çok daha kötü bir şeyi hayal etmek için bir zaman ayırın. Hiç yememek gibi.
Kesinlikle. Hiç yemeğiniz olmadığını düşünün. Aynı öğün olsa bile en azından yemek yiyorsunuz. Asla aç değilsiniz. Haklısın. Daha iyi hissediyorum.
Jimmy ve Pollyanna sevinçli oyunun tadını çıkardılar. Pollyanna önümüzdeki 2 haftayı köyün diğer sakinlerine sevinç oyununu öğreterek geçirecekti. Herkes onun iyimserliğine hayranlık duyuyordu. Bir öğleden sonra Pollyanna, Jimmy'yi teyzesiyle tanıştırmak için eve getirmeye karar verdi.
Hala bu Jimmy. Sizinle tanıştığıma memnun oldum.
Pollyanna, başıboş hayvanları eve getirme konusunda seni ne diye uyarmıştım?
Ama ben sokak köpeği değilim.
Jimmy, Pollyanna'nın teyzesinin sözlerinden çok rahatsız oldu. Ağlayarak evden hışımla çıktı.
Jimmy bekle.
Pollyanna Jimmy'nin arkasından koştu. Karşıdan karşıya geçmeden önce iki tarafa da baktı. Pollyanna acelesinden iki tarafa da bakmayı ihmal etti. Jimmy'nin peşinden aceleyle koştu ve sonra korkunç bir şey oldu.
Aa!
Pollyanna kazanın ardından uzun bir süre hastanede kaldı. Pollyanna yatakta yatarken bile duruşunu korudu. Hemşire ve doktorlara sevinç oyununun nasıl oynanacağını gösterdi ve hepsi sırıtarak güldü. Oyunun nasıl oynandığını bilmeyen tek kişi teyzesiydi.
Pollyanna, bu kadar neşeli bir tavrı nasıl sürdürüyorsunuz?
Bu Glad oyunu.
Daha önce hiç duymadım.
Ben sana öğretebilirim.
Bay Pendleton, Pollyanna'nın yaralandığını duymuş ve mümkün olan en kısa sürede hastaneye gelmişti. Sonraki 2 hafta boyunca Pollyanna'nın yatağının yanında, teyzesi ve Nancy'nin yanında oturdu. O ve Pollyanna her konuda sohbet ettiler ve iyi arkadaş oldular. Bir gün Pollyanna'ya bir sır verdi.
Eskiden anneni tanıyordum.
Öyle mi?
Evet, sen de ondan çok şey görebiliyorum.
Bu harika bir şey.
İhtiyacım olandan daha fazla param var. Gelip benimle yaşamak ister misin? Sana bakabilirim. Tekrar yürüyebilmen için seni eğitebiliriz.
Vay canına. Teyzemi bırakabileceğimi hiç sanmıyorum. Ama sanırım yardımınıza gerçekten ihtiyacı olan başka birini tanıyorum.
Bay Pendleton, Pollyanna'ya tekrar yetişeceğine söz vererek o gün için ayrıldı. Pollyanna teyzesine Bay Pendleton'ın teklifini anlattı ve teyze ile Nancy, Pollyanna'nın kendilerini terk etmeyeceği için sevinç gözyaşları döktüler.
Şimdi anlıyorum Pollyanna. Sen bulutlar ve yağmurla dolu bir dünyada bir ışık huzmesisin.
Gitmene asla izin vermeyeceğim.
Hepimiz sizi seviyoruz. Hayatın içindeki güzelliği nasıl keşfedeceğimizi gösterdiğiniz için teşekkür ederiz.
Sizinle geçirdiğimiz her zamandan keyif alıyoruz.
Bay Pendleton parasını Pollyanna'nın yeniden yürümesine yardımcı olacak profesyonel doktorlara ödeme yapmak için kullandı. Aylar süren uygulamadan sonra Pollyanna, teyzesi ve Nancy ile birlikte eve döndü. Bay Pendleton, Jimmy ile tanıştı ve Pollyanna sayesinde onu asistan olarak işe almaya karar verdi. Jimmy, Bay Pendleton'dan çok şey öğrendi ve ailesine daha fazla para sağlayabildi.
Sevgili anneciğim ve babacığım, sizi her gün özlüyorum. Teyzem artık hayatın güzelliğini takdir etmeyi öğrendi. Jimmy ve Bay Pendleton birlikte mutlular ve ben artık yeniden yürüyebiliyorum. Daisy yavru kedi dünyanın en tatlı hayvanı ve ben çok mutluyum. Bana pozitivizm ve zarafet aşıladığınız için her şeyi size borçluyum. Yürüme yeteneğimi kaybetmemiş olsaydım, bağımsız hareket edebilmenin ne kadar büyük bir nimet olduğunun farkına varamazdım. İçten sevgilerimle, kızınız Pollyanna.
Son.